Merhaba arkadaşlar, ben Cloud Emirhan. Bugün arkadaşlar sizlerle Vodka Roleplay'deyiz. Yanımda kurucu ekibi var, hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kral.
Beyler nedir Vodka Roleplay'i anlatabilir misiniz?
Abi, sunucu Medium Global İstanbul'da geçiyor.
Hı hı.
Arkadaki araçları çekilişle vereceğiz. İki tane araç tekstürlü özel olarak yapıldı.
Çok iyi modları falan çok iyi. Tekstür paketleri de bu arada güzel. Bu donate'leri de ilk defa gördüm zaten bu sunucuda. Hani biraz böyle medium tarzı tam olmuş. Nasıl birlik yardımları falan yapmayı düşünüyor musunuz? Nasıl olacak illegaller için, legaller için?
Aynen gelen ekiplere birlik yardım yapacağız. Şu an İYEM boş.
Hı hı.
Hastane boş.
Yani bunlar için ekip arıyorsunuz şu anda.
Aynen.
Anladım. Peki çekilişe katılma şartları neydi? Onu da söyleyelim videonun başında. Ona göre şey yapsınlar.
Çekilişe Discord'da kanal açacağız.
Hı hı.
Discord'a gelerek bu kanaldaki şeye tıklayarak işte katılacaklar. Biz de oradan seçeceğiz.
Anladım. Sistemlere geçelim isterseniz yavaştan. Böyle gösterebileceğimiz ne sistemler var?
Tabii geçelim.
Şöyle bir mesleğe geldik. Burası ne beyler?
Şimdi burası inşaatçı mesleği.
Hı hı.
Özel bir asansör sistemimiz var. İçine girip slash asansör yazınca asansör bizi mesleğe çıkartıyor.
Asansör yazıyoruz. Oo, kapı falan kapanıyor. Çok iyi.
Aynen.
Animasyonu şekilde yukarı çıkartıyor.
Çok iyi. Yani bunu dışarıda da görebiliyoruz değil mi? Hani bizi yukarı aşağı indirdiğini.
Aynen.
Güzel bir
Aynen.
Aynen.
meslekmiş ya. Burada inşaatçı olarak çalışıyoruz IC olarak. Geldik şimdi buraya.
Şimdi buradaki NPC'nin yanına gelip inşaat başla yazınca göreve başlıyorsun.
İnşaat basla. Şöyle girdim.
Sonra beni takip edin. Şurada <clears throat> tuğla al var. Oradan tuğla alıyorsunuz.
Şu an sistemi bana özetliyor. Merhaba arkadaşlar. Videonun şu anda ya başından ya da ortasından bir kısmını aldım. Arkadaşlar sizlere sunucumu tanıtacağım. Cloud Discord adresimize gelerek kendinize özel video yaptırıp videolar yaratabilirsiniz. Burada YT bilgi kısmında bilgilendirme var. Ticket açtırarak iletişime geçebilirsiniz. Bilginiz olsun. Discord sunucumuza katılmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Bay bay.
Aynen.
Aynen. Şimdi ne yapacağım ben? Geliyorum böyle buraya. Tuğla alacağım buradan.
Şimdi şurada tuğla var. Oradan tuğla alacaksınız.
Tuğla al. Bu arada Afganlara benzedik skin olarak. Tamam, buradan nereye geçeceğiz? Şöyle mi gidiyoruz buradan? Bir daha getirip satacağız bunu. Tuğla diz.
Yok, satma değil de aynen tuğla diz. İstediğiniz kadar toplayabiliyorsunuz ve sıra sıra dizmeniz lazım.
Yani örnek kaç tane bundan maksimum toplayabilirim?
Maksimum sınırsız öyle diyeyim.
Ya 1500 veriyor zaten.
Sık klasiğe kadar.
Pardon, ben şey sandım. Dedim ki hani dizerek satıyorsundur toptan. Çok güzel. Pratik bir meslek.
Ha yok aynen.
Yani buradan güzel bir şekilde para kasılabilir. IC olarak insanlara yardım ediyor. Güzelmiş ya, sarar bu meslek.
Aynen.
Çok iyi beyler. Meslekten nasıl çıkacağız? İnşaat bitir yazıyoruz.
Aynen.
Çıkalım da başka bir şey hemen geçelim isterseniz.
Evet baylar, şimdi şöyle bir yere geldik. Burası nere oluyor? Tam olarak böyle değişik bir map'i var ama.
Burası esrar mesleği. Buradan esrar topluyorsunuz.
Geliyoruz oraya. Vay be.
Buraya gelip slash esrar topla yazınca zaten topluyorsunuz.
Topla. Zaten burada farm var bildiğin. Bunun sınırı falan var mı?
Aynen.
İçebiliyoruz mu? Satıyor muyuz? Yani meslek olarak mı var yoksa IC olarak da hani böyle I'ya geliyor mu envantere bakayım mı? Yok.
Meslek olarak. Meslek sadece.
İki tane topladım. Şimdi ne yapacağım? Buradan bunu topladım ben.
Şimdi bir dakika.
Abi bunu şu arkada işleyeceğiz şurada.
Buradan satmayı çekiyoruz.
Yok hayır hayır.
Şuranın içinden mi satacağız?
Şurada işleyeceğiz abi ilk önce, gel.
Nereden? Buradan
Yok ilk önce burada işleyeceğiz.
checkpoint'in içine girip sırar işle yazıyoruz.
Esrar işte.
Şu an bunu işliyoruz. Çok iyi animasyonlar falan çok iyi, bayağı iyiymiş.
Ya sunucumuz zaten sosyal RP odaklı.
Pratik
Yani sunucumuzda DM dönmesini istemiyoruz.
en iyisi.
İnsanlar zevk alsın, eğlenceli olsun diye yapıyoruz sunucuyu.
Yani bence de olması gereken şey
Yani
Bu arada mal varlıklarımız açık.
bu. Yüzde kaç veriyorsunuz tam olarak?
%30
Mal varlıklar %30.
Güzel. Şimdi buraya geliyoruz.
maksimum MP5 veriyoruz.
Esrar sat. Yani daha üstü silahlar vermiyorsunuz. 13K para aldım. Bu arada bu meslek daha pratikmiş.
Yok.
Aynen.
Bu mesleği yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel birlik yardımları falan da %30 vermeniz de çok iyi. Silah olarak da yani böyle M4 AK Cartut civarı şeyler yok. Yani DM dönmeyecek sunucuda.
Aynen.
Aynen öyle. Ya bu arada borsa sistemimiz var.
Güzel, çok iyi o zaman. Yani nasıl bakacağız ona da bakalım. Borsa mı yazıyoruz?
Aynen, slash borsa yazarak.
Aa, şöyle bir alabiliyor mu buradan? Param ne bu? Dolar mı?
Evet, aynen. Ben size para vereyim birazcık, bekleyin.
Bir tane aldım galiba şu an ama. Dolar satın aldınız. Vay be, çok iyiymiş. Yani bu ilerleyen zamanlarda siz bunların fiyatlarını yükselteceksiniz de değil mi? Şuradan
Aynen.
Yani şu kendi
şöyle Bitcoin alıyorum mesela. Şöyle 10 tane, 3 tane alabiliyormuşum. Bunlardan da 3 tane alayım. Bundan.
sistem kendisi otomatik olarak yükseltiyor veya düşürüyor.
Yani şimdi bu şansı olan bir şey değil mi?
Öyle söyleyelim. Mesleklerde çok bir fiyat artışı olmayacak. Neden derseniz sunucuda milyonlar dönmeyecek. Sunucuda daha çok böyle zevk alabilelim, gerçekçi hayat olsun diye. Çok milyonlar döndürmeyeceğiz sunucuda.
En iyisi olması gereken. İlerleyen zamanlarda zaten ekonomiye göre o şekilde alır kendiliğinden.
Aynen.
Bir başka gösterebileceğimiz bir şey var mı?
Aynen.
Böyle bir yere geldik. Burada ne yapıyoruz beyler? Sürücü kursu diye geçiyor.
Şimdi burada ehliyet sistemimiz var. Buradaki NPC E'ye basılı tutup içinde herhangi bir mesela motor olabilir, araba olabilir, tekne olabilir. Oradakileri seçiyorsunuz istediğinizi, sınava giriyorsunuz.
Seçtim. Araç ehliyeti, sınava gir. Burada sorular soruyor.
Aynen.
Bir yola sirenleri yanlış. Sallayabilir miyim bunu rastgele?
Çok yanlış yaparsan, sallarsan kalırsın.
Tabii sorun yok.
Ya bir şey olmaz yani arkadaşlar. Böyle yani buradan gelip tike basıyoruz.
Aynen.
İle sağ altta aynen. Okey işaretine basarak ileriye doğru gidiyoruz böyle. Şu an sallıyorum, belki bir geçer miyiz ya? <laughs> Şöyle A diyeyim, bitirelim. 42 puan aldık. Aga be, kaldık la. Ya beyler siz olun, okuyarak yapın demek ki bu da bize ders olsun.
Olsun.
Bu da güzel bir sistem olmuş. Böyle bir yere geldik. Burası ne oluyor tam olarak?
Yani burası kargo şeyi. Burada hurda arabayı birleştiriyoruz ve kargoya veriyoruz. Ya da kendimiz teslim ediyoruz araçla.
Şöyle F11'den gösterdim. Nasıl kullanacağız?
NPC'ye aynen.
Sol tık yaptım. Bir araç geldi içeriye.
Yani NPC'ye saat
Buraya geldi, kendi kendimize alıyor zaten.
aynen,
Biz bu aracı kendimiz mi yapıyoruz?
alıyoruz ve oradaki
Vay be.
aynen.
Beyler şöyle şunu parçalattım, girdim buraya. Diyor ki kargoya ver 10.000, teslim et 20.000. Ne yapıyoruz tam olarak burada?
Teslim et dersen seni bir tıra bindiriyor.
Hı hı.
Tırla onu dediği konum olarak gösterdiği yere götürüyorsun ve 20.000 lira alıyorsun.
Yani kargoya da verdik mi kendisi götürüp satıyor, 10.000 alıyoruz. 10.000 aldık.
Aynen.
Vaktimizi almasın diye. Bu da çok güzel bir meslekmiş bu arada. İlk defa böyle bir meslek gördüm. Buradan gelip yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka ne gösterebiliriz beyler? Burası tam olarak nerede kalıyor? Temple'da kalıyor. Şöyle Weymouth'un altı.
Şimdi
Burada ne yapacağız? Geldik buraya diyelim. Corleone Emlak.
burası gelen ayları emlak olarak verilecek. Özel bir map. Şöyle söyleyeyim. Minimum 5 kişi olsa yeter. Güzel yöneten bir emlakçı olacak. Şehrimizin interior sistemlerini falan bu emlakçı yönetecek. Hiçbir şekilde adminlerimiz interior açmayacak.
Çok iyi.
Emlakçı üzerinden emlakçı interior açacak. Parayı verip yani alacak kişi parayı verip interior açtıracak. Evini yaptıracak. Yani böyle bir sistem yaptıracağız.
Burası güzel bir map. Yani burada IC olarak hem emlakçı olur hem böyle birlik döner. Hani böyle nasıl diyeyim, hem illegal tarzı hem emlakçılık tarzı bir aile burada güzel şeyler döndürebilir.
Aynen.
Arkadaşlar bu map 5 kişiyle ekiple geldiğinizde bir kişi bir aile verilecek. Değil mi bu burası şu anda?
Aynen öyle, aynen öyle.
Gelin, sunucu açılışı tam olarak belli mi? Tarih, saat, hani ne zaman düşünüyorsunuz ya da ne zaman açılır?
Şu an bir belirsiz, yani bu hafta %100 açacağız.
Discord sunucularına gelerek bilgi alırlar.
Allah'ın izniyle bu hafta %100 açacağız.
Hafta içi açılıyor yani. Discord sunucusuna gelerek arkadaşlar ben açıklama kısmına IP adresiyle Discord adreslerini bırakacağım. Gelip duyurular kısmına takip edebilirsiniz. Bu arada sunucu text sesli bir sunucu, bilginiz olsun, değinmeyi unutmuştuk. Bir yere daha geldik.
Burada da bir donate map'imiz var.
Hemen burayı da gösterelim.
Normalde donate ama yani çok para üzerine gitmek istemiyoruz.
Aha.
10-15 kişilik ailelere vermek istiyoruz. Güzel bir donate map, istedikleri gibi kullanabilirler. İster emlakçı olsun, ister müstakil ev olarak kullansın, ister aile olarak kullansın.
Çok iyi arkadaşlar, yani böyle sunucuda ailenizle geldiğiniz zaman böyle havuzu falan olan güzel bir map'i sizlere yani veriyorlar ekibinizle gelirseniz. Gelin deneyim derim ben de, güzel sunucu, belki açılışta ben de uğrarım, oynarım da belki.
Gelin katılın, oynayın. Var mı beyler başka diyebileceğiniz bir şey?
Yok, canınızın sağlığı.
O zaman biz yavaştan videoyu bitirelim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında sunucunun bilgileri, açık Discord adresi, IP adresi falan olacak ama sunucu kapalı, açıldığı zaman girebilirsiniz. Yavaştan müsaadenizi isteyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Jesus Christ is my nigga.